Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, bu ehli sünnetin tarikat ve cemaatlerinin ya da Diyanet'in imamlarının, tabi diğerlerini de saymaya gerek yok, çok basit, düşünmeden konuştukları yerler var. Ya da düşünseler bile çıkan netice bu diyeceğim, ayıp olur. Ben düşünmediklerini düşünüyorum. Eğer düşündükleri halde netice buysa, oraya bir mermi girse 45 dakika öldürmek için beyin arar. Yani ilginç insanlar. Biraz nasıl anlatayım? Art niyetliler belki. Belki samimiler, çapları bu kadar. Ama bu kadar basit hataları nasıl yapıyorlar? Mesela yorgun olursun, uykusuz kalırsın, dertlerin vardır. Kahve ortamında elini böyle atarsın boynuna. Atarsın, sallarsın yani. Ama adam baya baya mikrofonun karşısına geçiyor. Kameralar orada çekiyor, biliyor. Ve adam düşünmeden, cümlenin arkasının nereye gittiğini bilmeden adam konuşuyor. Dünyadan haberi yokmuş gibi konuşuyor. Bazen şöyle düşünüyorum. Ya diyorum videolara bir baraj koyayım, bir seviye koyayım, zeka seviyesi. O zeka seviyesine göre video yapayım. Bana yakışmıyor yani, bazen bakıyorum ya buna da video yapılır mı diyorum yani. Öyle adamlar öyle cümleler kurup öyle vaazlar veriyorlar ki konuşmaya gerek yok. İşte bunlardan birisi Emlakçı Hoca'nın şimdi bir videosu. Adam zekadan yoksun, idrakten yoksun ve böyle bir mahrumiyetle beynine oksijenin gitmediği, az gittiği demiyorum, az da gitse böyle bir şey söylemez. Hiç gitmediği anda çıkmış cemaate sohbet veriyor, konuşuyor. Bir de bu adamı biliyorsunuz, geçen hafta videosunu yaptım. Dörder dörder koruyorlar. Sanki sadrazamın sol tarafı, aman kimse bir şey yapmaz. Hakikaten ilginç insanlar. Bir de bunu savunacak birisi benimle konuşmuyor. Nasıl bir hayran kitlesi var ben de anlamıyorum. Arkadaşlar bakın, Emlakçı Hoca'yı savunan birisi gerekçesiyle benim videonun altına yorumlara yazsın. Herkesin okuyacağı şekilde yorumlarda konuşalım.
Sadece bu adamı savunan birisini istiyorum. Yani bu adamın söylediklerini savunan bir zeka seviyesiyle yazışmayı deneyeceğim yani. Deneyelim. Ayrıyeten bunu savunacak bir zeka varsa ben arabanın arkasında mama taşıyorum. Yani evsiz dışarıda kalanlar için hem kediler için hem köpekler için her türlü mama var. Mama da tedarik edebilirim yani. Beraber kedilere köpeklere dağıtırız. Yani ona ikram etmek için söylemedim. Sohbet ederken yani. Bu adamların neyle beslendiğini, neyle öğrendiğini ya da nerede büyüdüğünü anlamak mümkün değil. O kadar seviye aşağılara düşüyor ki. Ya yıllar geçtikçe seviyenin yükselmesi lazım. Adam seviyeleri iyice aşağı indiriyor. Yerlerde sürünüyor. Alay etmeye gerek yok. Hakikati söyle, millet hakaret ediyorsun zanneder. Ben hakikati söylüyorum. Bazıları hakaret ettiğimi zannedebilir. Kardeşim beyin yok ya. Beyin yok. Söğüş olmuş. Rus salatasına karıştırılmış. Gavurdağ salatasına, çoban salatasına, mevsim salatasının içine konmuş bu beyin. Öyle bir beyin yani. Çok ilginç hakikaten. İstediğiniz gibi düşünebilirsiniz. Ben videoyu göstereceğim. Şu zekayı savunan gelsin konuşalım. Eğer tabii böyle bir zekaya sahip olduğunu düşünen varsa. Bu nasıl savunulur biliyor musunuz? Şöyle. Ya bu bir şakaydı. Bir şaka videosu yaptı. Bunu şaka olarak söyledi derseniz kurtarır. Şaka olduğuna inanmanız lazım. Eğer gerçek ise hakikaten özel hayatlarına dikkat etmeleri lazım. Buradaki saçmalığı anlamamak için sadece özel hayatınızda ciddi problemler olması gerekir. Eğer özel hayatınızda ciddi problemler varsa burayı anlayamayabilirsiniz. Ama biraz adamsanız adamın ne kadar saçmaladığını anlarsınız. Şimdi buyurun hep beraber videomuzu seyredelim. Buyurun. Adamların çapı bu. Bu adamların sözüm ona büyük hocası. Yani büyük adam. Bu hakikaten zeki bir adam. Bakın şimdi Yasin 21'e kafa tutuyor. Yasin 21'e.
46.206 lira maaş alıyorum net. 46.206 lira. Allah bereket versin. Hani öyle yok 70 bin alıyor, 60 bin alıyor. Alanlara hoş olsun. Benim maaşım. Bunu ben bunun için alıyorum işte. Evet, ben bu devletten maaş alıyorum. Ama Ben vergilerden maaş almıyorum.
Gördünüz mü? Şimdi devletten maaş alıyormuş ama vergilerden maaş almıyormuş. Sizce nereden maaş alıyor dostlar? Yani bir devlet var, bir de devletin memurları var. Devletin memurları arasında imamlar var ve devlet imamlarına Merkez Bankası'ndan günü gelince otomatikman hesabına maaş aktarılıyor. Fakat bu Diyanet'in imamının aldığı maaş devletin maaşı değilmiş. Belki de özel sektöre çalışıyordur, bilmiyorum. Ama gerekçesini dinleyelim. Bakın ne diyor şimdi gerekçesi.
Hiçbir diyanet mensubu vergilerden maaş almıyor.
İddiaya bakın. Hiçbir Diyanet mensubu vergilerden maaş almıyormuş. Nereden maaş alıyor?
Çünkü bu ecdadın, şu gördüğünüz camiyi yaptıran ecdadımız, bu caminin imamına, müezzinine, talebelerine, medresedekilere, müftülere, şunlara bunlara maaş verilsin diye vakıflar kurulmuş. Vakıf binaları yapılmış, vakıf arazileri yapılmış. Onları almışsın. Şu içinde bulunduğumuz caminin, yanlış hatırlamıyorsam Kastamonu'da vakfiyesi var. Kastamonu'da, şu caminin Kastamonu'da bir arazisi vardı. Vakfiyeye bakmak lazım, şaşırmış olabilirim. İşte o vakıf arazilerinden maaşımız gelecekti bizim. Siz alınca tabii ki devletten alıyorum maaşı ama o hani
Siz alınca devletten alıyorum maaşı tabii ki ama arada hemen hakikati söylüyor. Biliyor ki vakıf malları devletin elinde, devletin kontrolünde, vakıf arazilerinde ya da vakıf binalarında kirada olanlar da kirasını devlete ödüyor. Dolaylı yoldan devletten alıyorum ama diyor, halen ısrar ediyor.
benim vergilerimle alınıyor diyenlerin vergileri değil.
Şimdi bakın, buradaki kine nefrete bakın. Adamda nasıl bir kin, nasıl bir nefret var. Bundan sonrasındaki kine ve nefrete dikkat edin bakın.
Sizin o verdiğiniz o ne ödüğü belirsiz paralarınızdaki vergiler tuvalete yapılıyordur sizin. Lağım borusu döşeniyordur inşallah.
Karşı zihniyetteki kendisi gibi düşünmeyenlerin vergilerinden tuvalete lağım borusu döşeniyordur diyor. Ben onları almıyorum diyor.
Bize geçmiyor, şuradan geçmiyor, sen merak etme. Allah bu mihrap ehline, bu Kur'an ehline, bu hafız ehline, Diyanetteki samimi dava ehline, Kur'an ehline, zikir ehline, dava ehline, kürsü ehline senin o pis paranı yedirmez, merak etme sen. Seninkiler lağım borusu döşeniyordur yollara. Öyle diyenler var ya, maaşımla alıyorum diyor.
Gördünüz mü dostlar? Şimdi buradaki problemi anlamanız için bu ve bu zihniyete şunu söylemek lazım. Devletin İçişleri Bakanlığı'ndan işte maaşlar yatırılıyor, maaşı da çekiyor ve devlet bu imamlara parayı yollarken o paraya bakıyor. O paranın vakıflardan gelenlerini imamlara, genel evden gelenleri de normal memurlara yolluyor. Öyle düşünüyor. Ya da alkol, içkiden kazanılan parayla başkalarına maaş veriliyor. Ama hayır işlerinden gelen paraları imamlara maaş olarak verildiğini söylüyor. Diyor sizin paranız diyor. Benim buramdan geçmez diyor. Şimdi biz düşünme metoduyla basit basit soruyoruz. Ve sivri zekalı. Peki gittiğin devlet hastanesi hangi parayla yapıldı? Senin gidip muayene olduğun o devlet hastanelerinin geliri ne? Vakıf malları mı? Vakıf mallarından gelen kiralar mı? Ya da bindiğin belediye otobüsleri. O belediye otobüsleri neyle geliyor? Maaşını almıyorsun. Diyorsun ki ben oradan maaş almıyorum. Ben başka yerden maaş alıyorum. İyi, emekli olduğunda emekli maaşını kim veriyor? Emekli olmuş gitmişsin. Vakıf mallarından mı devam ediyorsun emekli maaşını almaya? Promosyon almaya? Bunu çoğaltın gidin dostlar. Hiç önemli değil. Uçağının bileti, otobüsünün bileti, ilaçları eczaneden aldığı, verdikleri, kendi harcadıkları, kendi parasıyla gidip verdikleri. Şimdi kendisi emlak vergisini veriyor, çöp vergisini veriyor, kaldırım vergisini veriyor. Hepsini gidiyor paşa paşa veriyor. Almam diye hava atıyorsun. O zaman niye veriyorsun? Verme. Ne kadar basit değil mi dostlar? Bu hani civciv yumurtadan çıkıp kabuğa tükürmüş. Demiş, <laughs> ben bundan mı çıktım? <laughs> Adam yaşadığı vatanın, yaşadığı ülkenin sistemine hakaret ediyor, küfrediyor. Bir yandan da orada memur olarak çalışıyor. Farkında mısınız çelişkinin? O zaman niye istifa edip imamlığı gönüllü yapmıyorsun? Allah razı olsun bir Lütfü hocamız var bizim. Harika bir insandır. Adam yıllarca Tahtakale'de imamlık yaptı, para almadı. Kendisi esnaftır. Ciddi bir esnaftır. Ama esnaflığının yanında adam gitti yıllarca imamlık yaptı ücretsiz. Senin elinden imamlığı alsalar nasıl yaşayacaksın Allah'ın zavallısı? Senin elinden imamlığı aldılar.
Dediler ki vaaz vermeyeceksin, imamlık yapmayacaksın. Fişini çektik. Mesleğin ne? Sohbetlerde anlatıyorlar. İdris Aleyhisselam terziydi, Zekeriya Aleyhisselam marangozdu, Musa Resul çobandı, Muhammed Resul tüccardı, esnaftı. Osmanlı padişahlarının hepsinin mesleği vardı. Hattat olan vardı, marangoz olan vardı. Adam ecdadından, siyerden hepsinin örneğini veriyor. Sizin mesleğiniz ne? Sizin mesleğiniz ne? Anlattığınız kitaplara uygun neden yaşamıyorsunuz? Namaz kıldırıp hikaye anlattığınız için maaş alıyorsunuz. Bir de maaşın helalliğini tartışıyorsunuz. Allah ayeti kerimede sizden ücret talep edenlerin peşinden gitmeyin diyor. Hem de bir tane ayet değil. Ben Yasin 21 diyorum da birçok ayet var. Nerede var Kur'an'ın dini anlatıp para kazanmak? Dini öğretip para kazanmak? Nerede var? Sizin kitaplarınızda demiyor mu? Ücret varsa ecir bekleme. Yani Türkçesi parasını alıyorsan sevabını bekleme. Hem parasını alayım hem sevaba gireyim. Diyanet namaz kılanların, parayla namaz kılanların savunmasını şöyle yapıyor. Diyor ki biz o insanların namaz kıldırdığı için o parayı vermiyoruz. İmam dediğimiz kişiler bütün günlerini bize ayırıyorlar. Camide kalıyorlar. Onların görev yeri orası. Onların gününü ipotek altına aldığımız için, bütün gününe el koyduğumuz için mesaisini ödüyoruz. Böyle savunmaya çalışıyorlar, kurtarmaya çalışıyorlar. Ama sen devlet sayesinde yaşayacaksın. Devletin bütün nimetlerini kullanacaksın. O devletin hastanesini, postanesini, yolunu, köprüsünü, suyunu kullanacaksın. Hem para harcayacaksın, hem oralardan kar elde edeceksin. Faydalanacaksın. Ondan sonra da diyeceksin ki benim maaşım sizin vergilerinizle gelmiyor. Benim maaşım ne diyor? Vakıf mallarının geliriyle geliyor. Vakıf mallarının geliri. O zaman halen camilerin önüne kutuyu niye koyuyorsunuz? Cuma günleri o camilerin önünde para niye topluyorsunuz? Madem camilerin böyle vakıf malları var. Madem camilerin böyle geliri var. O zaman o kutuları neden caminin önüne koyuyorsunuz kardeşim? Neden camimizin giderleri, camimizin giderleri? Sizin vakıflarınız sizin caminin giderini neden karşılamıyor?
Bu kadar basit ya. Cuma günü, cuma çıkışında para toplanmayan cami var mı? Hatta camilerin altı dükkan, dükkanlar kiraya veriliyor, cami yine para topluyor. Zaten devlet ya da vakıflar cami yapmıyor kardeşim. O büyük şatafatlı camiler hariç. Yurdumdaki bütün köylerde ve ilçelerdeki camileri oranın halkı yaptırıyor. İhtiyar heyeti toplanıyor, bir arsa alıyorlar. Ondan sonra camimizin inşaatı için yardım eder misiniz diye tabelayı koyuyorlar. Altına da IBAN'ı yapıştırıyorlar. 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl, 20 yıl, 20 yıl caminin inşaatı için para toplanıyor. Camide bir türlü yapılmıyor. Bitmiyor o cami. Camide bir tuğla sen koy, bir tuğla sen koy ama o cami bitmiyor. Bitmeyen camilere bir tane örnek vereyim. 14 yıldır inşaatı bitmeyen cami benim evimin önündeki cami. Burası Esenyurt Mehmet Akif Ersoy Mahallesi. Asrın konutları diye herkesin bildiği koskocaman bir bina var. Onun karşısındaki köşe 15 yıllık bir cami inşaatı. 15 yıllık bir cami inşaatı ve halen inşaat. İnşaat bittiği zaman devlet el koyuyor. Oraya imam yolluyor. Tamam diyor, bize devredebilirsiniz. Ama yaptıran vatandaş. Ve İstanbul'da özellikle iş merkezlerinde dostlar, ellerinde makbuzla amcalar gezerler. Birçoğu onların Allah rızası için gezdiğini zanneder. Ama Allah rızası için gezdikleri kadar o makbuzdan komisyonlarını da alırlar. Adam torunlarıyla evde kestane kızartmak yerine elinde makbuz niye geziyor? Zaten adam hacı hoca, zaten hafız şu bu falan. Zaten adam cennet cepte. Kestiklerinden yevmiyelerini de alıyorlar. Bunu herkes biliyor zaten. Allah rızası için gezen varsa Allah razı olsun. Ama camiler bitmiyor. İnşaatlar bitmiyor. Ve sürekli esnafın kapısını çalarlar. İşte örneğin Sivas'ın Gürün ilçesinin Yazyurdu köyüne cami yaptıracağız. Allah rızası için bir destek verir misiniz? Yozgat'ın Yerköy'ün Kavakiçi Yenice köyüne cami yaptırıyoruz. Oradan geliyoruz. Yardım eder misiniz? Bitmez. Bitmez. Şimdi bu adamlar bu maaşları verirken konakçının maaşını verdiklerini kabul ediyorlar mı?
Eğer iki seçeneğiniz var. Ya vergilerle maaş alıyoruz diyeceksiniz <laughs> ya da diyeceksiniz ki makbuzla kapı kapı dolanıyoruz. Hayırseverler veriyor. Biz de onlardan maaşımızı alıp size dininizi öğretiyoruz. Bu adamlarda bir de öyle özellik var. Bunlar olmasa biz dinimizi yaşayamayız. Adamlar bizim nasıl cennete gideceğimizi bize öğreten insanlar. Maaşlarını da Allah rızası için makbuzla alıyorlar ya da vakıflardan alıyorlar. Vakıfların geliri de milletin sadakası, zekatı, fitresi. Öyle mi? Adam neyi savunduğunun farkında değil. Nereye gittiğinin farkında değil. Nerede çalıştığının farkında değil. Allah akıl fikir versin. Ne diyeyim? Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.